Merhaba dostlar, ben Soner. Bu defa Twitch oynayacağız. Gizli gizli diyerek bakalım neler yapacağız. Ben jungle'da çok uzun süredir oynamıyorum bu çarı. Bakalım neler göreceğiz. Hep beraber izleyelim. Puanlayalım. Görüşürüz. Dostlar, Twitch ile ne olursa olsun red başlıyorsunuz. Jungle oynarken tabii ki. Q basıyorsunuz. Saldırı hızı kazanıyorsunuz. Yavaş yavaş kayıtlamaya başladım. Arkadaş şimdi bırakır. Teşekkür ettik ona da. Tamam, bırakabilirsin dosti. Teşekkürler. Çarpı atmadık. Hemen direkt olarak bir de koşmamız gerekiyor. Oyna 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 oyna. Bekleme oyna. Flash atacak çocuk. O atmadı. Aa. Olsun. Hemen burayı ittirip alabildiğimizi alacağız. Değil mi? Aynen yürümemiş. Bakayım dedi var mı? Hey, öyle. Redleri yok bu arada. Benim bloğuma gitmiş. Buraya hepsini de kesti, güzel. Normalde bunu kesmezsin. Ben kesmem şahsen. Geleceğim şimdi oraya.
Hı.
Çocuk çok pasif oynuyor ya. Öyle artık ya. Zehirden ölmen lazım dosti. Artık zahmet olmasın da bir ölseydin keşke. Red'im de var. Yani. Maç hızlı başladı da istediğim gibi değil. Yani mesela şuradan %100 bir tane ya da iki tane kill çıkarmamız gerekiyordu. Çocuk çok böyle pasif oynadığı için yapamıyorum istediğimi. Şuraya bir tane vuralım bakalım nerede çocuk. Almış orayı. Bir tane Doran alabilirdik ya bence. Hatta birazdan bir Doran almaya gideyim ben bir base alıp. Sonra oraya gittilerse sorun. Burayı kesip bir Doran alayım ben. Doran kılıcı almaya gideyim. Doran döndürmesi lazım ya bana. 4 level'ız ama midden kill çıkaramadığımız için sorun oldu. Birazdan yine gideceğiz, deneyeceğiz. Adam bu sefer çizmesini almış. Bilmiyorum. Kesemeyebiliriz yine. Çocuk kesemiyorum ki ben. Çocuk çok pasif. Okey, ne yapalım?
Geldim buradayım, oynayabiliriz. Oynayabiliriz. Ölme. Öldün sanki değil mi? Okey. Çok yakın.
Ultim var.
Okey.
İstersen bunu oynarız abi.
Oynamaz. Şuraya alabilirsek word olur ya. Güzel. Güzel. Çok iyi oldu bence bu. Kötü gibi duruyor ama mükemmel ötesi oldu. Benim saldırı hızım şu an yetersiz kalıyor ya. Gel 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 gel. Okey. Burayı itip çıkmamız lazım buradan. Fazla paramız var üstümüzde. Bez aldım. Ya Twitch'in temel mantığında gank atmak yattığı için genel olarak gank atarak scale olmaya çalışıyorsunuz. Farmdan ziyade direkt sürekli fight fight fight, kavga kavga kavga, ne zaman kazanırsanız işte. Bu arada o çocuk bir tomar farm bıraktı. Öldüremezse bir de baksana ne kadar farm bıraktı. Burada daha 10 tane daha vardı ya. Buraya birlikte 6 olacağım değil mi? Aynen. Lee Sin oradaydı ya. Şuraya oynarım da. Geliyorum. Hayır, son bir vuruş daha çıkarabilirdim elimden ya. Çok yakındı. Çok yakındı.
Tabii vereceğim.
Bekle. Dibine girmem lazım. Ama biz bunları nasıl keseceğiz ki?
Bunlara uymamamız lazım ya. Uyarsak kaybederiz. Baksana çocuklara uyduk. Ben bütün farmları bıraktım. Ejder'e başlayalım.
Olur mu?
Çocuk nereye gitti? Şuraya alıp direkt bir base alabilirim ya. Karşı jungle mı girsem acaba? Bu sefer buraya ward attı. Nerede bu çocuk?
Şuraya doğru yürüdü.
Gelsene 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 hızlıdan. Atacaklar bana ikisi de.
E 2 saniye.
Tamam. İyi oldu. Tamamdır. Flash attı. Çok zorlama onu istersen, öldürür seni ya. Ultin de yok.
Ultisini de kullandı aslında ama.
Yetişemiyorum işte. <laughs> Q yok ya. Tamam.
Yöne de yürüyor abi, haberin olsun.
Ben çıkmaya çıkamıyorum. Öldü. Ölmedi mi? Aa. İyi. İyi iyi. Geliyorum.
2 ve 2 ve 2 olacak.
Geldim. Geldim. Oyna oyna, fark etmez. Baitlet kendini. Buradayım ben. Bekle. Açtım. Bir tane iki tane misclick attım. Bak bak Camille geldi. Çık oradan, Camille geldi. Okey. Bota yürüyelim. Gel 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 gel.
Tekrar E geliyor.
Ejder. Gel gel sal onları.
Mahvolmuşum da bitti benim.
Ölünce acısı geçer. Burunlarının dibine kadar gireceğim. <laughs> Düşmesin diye yapış yapış
Base alayım, mahvolmuş alıp geleyim.
Paylaşmak da neymiş?
Benim takımdaki çocuklar çok zayıf ya. Güzel. Güzel güzel güzel. Buna başladım. Q 3 saniye. Bekle. Q 2 saniye, çıktım geri. Oynayacağım, bana ver şimdi.
Havada bir şey kokusu var. Ne ki bu?
Her şeylerini yine bana attılar ya. Fuck. Her şeylerini bana kullanıp nasıl bizim takım bu kadar geride kalabiliyor anlamadım ya. Runan'dan sonra yok edebiliriz onları ya.
İşim bitince geri alırım ama.
Gel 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 şuraya şuraya şuraya. Açacağım şurayı ben, gel.
Biraz gerideyim.
Güzel. Geri çıkabiliriz buradan. Açmamıza gerek yok.
Tamam.
Şunu aldım ben zaten. Birazdan Ebedi'ye de gideceğim. Üçüncü ejderimiz o. <clears throat> Öyle düşün. Gelsene benimle. Ben hemen ver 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 buraya okuyacağım. 16 saniye.
Adaların dehşetine tanık ol.
Oraya girmeyelim. Ben buradan şunu alacağım. Bak bak Lee'sini gördük.
Burada.
Hemen R atacağım, oraya yok edeceğim ben. Yavaş oynayacağım burayı bu arada. Şurada. Nereye gitti lan onlar? Burada mısınız lan? Ha, buradaymış. Q 8 saniye. Yavaş oynayalım. Güzel tuttu çocuk onları. Güzel R de attırdı. Var mı şu an? R.
Bütün borular eve çıkar. Gözlerim dibine kadar gireceğim.
Tamam. Sen base alabilirsin istersen ya. Ben buradan hemen buraya keseyim. İki parça ebedinin parçalarını alacağım.
Evet, evet. İşim bitince geri alırım ama.
Aldım base. Ebedinin iki parçasını aldım. Arkamda oyna, arkamda. Önümde oynarsan sana tek atarlar.
İçini görebildiğin sıvılara sakın güvenme. Buradayım ki.
Burada olabilir ha çocuklar.
Adaların harabeleri üzerine çökecek.
Geri çıktım. Q'yu bastım, bekliyorum. Ne oldu lan onlara? Herkes oyundan silindi. <laughs> Ne oldu lan öyle? Okey. FF verdiler. Twitch Jungle kısa sürdü ama ben çok zevk aldım. Güzel oyundu yani. Yanınıza bir böyle Pillar support alırsanız siz de çok iyi şeyler yapabilirsiniz. Yani 10 üzerinden 9 diyebiliriz.